Herkeslere merhaba. Tarihime bakayım ben. Bugün 9 Mayıs Perşembe. Ana olarak çekiyorum bu videoyu, kalsın. YouTube'a atarım. <laughs> Ödemiş'e, yani yaşadığım kente, ki şu an yol kenarından geçiyorum. Umarım sesim duyuluyordur. Yaşadığım kente bu 345 All Star Tamam, şimdi iyi oldu. Bu 345 All Star etkinliği olarak Rehber Matematik fotoğraflarını falan koyarım zaten, atarım şeye. Rehber Matematik, Rüştü Hoca, Şenol Hoca geldi. Paragrafı sevdiren hoca Hamza Hoca da alacaktı da onu göremedim. <laughs> Abi hocam. <laughs> Bir fotoğraf çekindik, ana olarak kaldı. Güzel bir kafa dağıtma günüydü. Şimdi evet, karşıya geçmem lazım. Aşı olacağım. Ne aşısı? Bir tane vitamin eksikliği. <laughs> Doping. Doping alıyorum arkadaşlar sınava hazırlanma sürecinde. Herkese tavsiye ederim. <laughs> Böyle güzeldi, eğlenceliydi. Okuldan biraz kaçtık. Bir tık <laughs> sorun çıkmaz umarım orada. Onun dışında çok da bir şey yok. Eve gideceğiz, ders çalışacağız. Güzel bir çalışma gecesi yapalım bugün. Kafa mesaisi yayın bile açabilirim. Enerji patlarsa bir. Neyse, bu kadar yeter. Güzel bir anıydı. 9 Mayıs 2024 Rüştü Hoca buluşma YouTuber hocalarıyla. Bakalım. Kısmet başkalarına da diyorum. Bir doktor biyoloji falan geliyor. Doktor biyoloji gerçi şimdi yurt dışında. <laughs> Bilmiyorum gelecek mi de. Güzeldi ya. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizin gününüz nasıl geçti? Şimdi diyor olabilirsiniz doktor biyoloji ne alaka? Ben de videoyu kapatınca öyle düşündüm. Doktor biyoloji <laughs> sahiden ne alaka diye. Neyse, şeyden olabilir. Bu aralar sürekli biyoloji çalışıyorum. Yani bu adam matematiği sevmiyor muydu falan diyenleriniz olmuştur belki. Bir Mustafa Yağcı Ali Nesin. <laughs> Bunlar da çok güzel. Tabii. Bana bir şey katan her hoca güzeldir. Dolayısıyla tabii hepsiyle görüşmek isterim birebir. Bana bir şey katan herkesle. Tanımak isterim, tanışmak isterim. <laughs> Vay be. Biraz da anılarım tazelendi. Rehber Matematiği 9. sınıfta 10. sınıfta izledim. 10. sınıfın yazında da izlemiştim. Bir geçmişe flashback yaptık, güzeldi. Sevdim bugünü. <laughs> Daha bu videoda bunu kaç kez söyleyeceğim bilmiyorum da. Canım sıkıldı benim, biliyorsunuz mu valla. Videoyu biraz daha uzatmak istedim. <laughs> Bir de açıklama, şu Doktor Bölücü açıklaması. Bu kadar. Görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar. Sınava bir ay kalmış. Kendinize inanın.